Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hakan Wonders. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki bir aydır yoktuk. Onun sebebini de şöyle söyleyebilirim size arkadaşlar. Ee, diğer kullandığımız ana YouTube kanalımız ihlalden dolayı e, yani telif aldı arkadaşlar. Bazı bahis şirketleri tarafından, Türk bahis şirketleri tarafından. Çünkü taktikleri anlamadığım e, bir bazda yani bu bahis şirketleri çekemiyor arkadaşlar. Taktik anlatıyorsun, adamlar sana telif atıyor. İşte ne bileyim ihlal atıyorlar. Bunu çözemedim. Neyse atsınlar, sıkıntı yok. Biz kaldığımız yerden yine devam ederiz arkadaşlar. O yüzden o hesabı satmak zorunda kaldım. Çünkü o hesap artık çöp olmuştu arkadaşlar. Video atıyorsunuz mesela, izlenmiyor. İşte kimse bildirim gitmiyor. O yüzden satmak zorunda kalmıştım o e, ana hesabımızı. Onu da böyle açıklayabilirim. Yani keyfimden satmadım arkadaşlar o hesabı. Burada taktik anlatıyorsun mesela, insanlara bir faydamız dokunsun istiyoruz arkadaşlar. Hiçbir ücret istemeden kimseden, ama işte bazı iddaa şirketleri, yani bu bir de Türk iddaa şirketleri arkadaşlar. Hani Nesine Milyoner, Misli gibi şirketlerimiz var ya. Onlardan birisi mesela geliyor sana telif atıyor. İhlal atıyor. Yani bunu niye yaptıklarını çözemedim. Demek ki bizim anlattığımız taktiklerde gerçeklik payı var ki bunlar da çekemiyor arkadaşlar, anladınız mı? Atıyor. Ha, İsim vermek istemiyorum ama bir tane bahis şirketi diyeyim ben size. Bir tane skor bulma videoma telif atıyorlar arkadaşlar. YouTube'da beni engelliyor YouTube'dan. İşte videolarımı öne çıkarmıyor vesaire vesaire yani. Demek ki gerçeklik payı var bu anlattıklarımızın. Bugün arkadaşlar karşılıklı gol var nasıl bulunur ondan bahsedeceğim size. Ee, burada önemli olan sadece oranlar arkadaşlar. Ve ben şu an hiçbir analiz yapmadan size e, bu taktiği göstereceğim. Ama sizden rica ediyorum, sizler lütfen bir maç oynarken direkt burada birisi bir şey anlatınca gidip yani onun anlattığı gibi oynamayın. Oranlar uyuyorsa mesela diyelim ki oran uyuyor arkadaşlar. Tamam, oran uyuyorsa direkt oynama kardeşim bunu. Git analizini bir yap bakayım, yani o takımları bir analiz et önce. Hani ben şu an sadece burada örnek olarak göstereceğim size. Gidip hani benim ben gösterdim diye oynamayın. Çünkü hiç analiz yapmayacağım. Şu an kadroda kim var, kimler sakat, kimler yedek bilmiyorum. Sadece kabataslak oranlar üzerinden göstereceğim için örnek maç olarak gösteriyorum. Hani gidip oynamayın arkadaşlar. Şimdi bir iki tane arkadaşlar örnek maç göstereyim ben size oranları tutan. Ee, nerede maçımız? Şu en altta bakın arkadaşlar, Napoli maçı var. Napoli Frankfurt maçı. Bu maçımızın oranı neymiş arkadaşlar? Şimdi size ondan bahsedeyim. Hatta ben bunu bir e, not defterine yazayım, daha iyi anlayalım arkadaşlar. Evet, şöyle not defterine yazdım oranları. Burada favori olan takımımız olması lazım arkadaşlar. Yani bir tane favori takımımızın olması lazım burada. Yani favori takım nedir bilmeyenler için hemen söyleyeyim. Yani en düşük oranı hangi takım aldıysa, mesela kazanmaya e, en yakın takım hangisi, o favori takımdır arkadaşlar. Favori takımın oranı şurada yazdığım gibi bakın en üstte. bir otuz ve bir otuz dokuz arası olacak oranı favori takımın. Favori takım oranı bir otuz ve bir otuz dokuz arası olacak. Favori olmayan takım, yani kazanmaya en uzak takım olarak ele alalım. Favori olmayan takımın da oranı dört nokta yirmi ile beş nokta kırk altı arası olması gerekiyor arkadaşlar.
Şu da Telegram adresimiz. Telegram adresimize gelirseniz şöyle bir faydası var arkadaşlar. Her gün ücretsiz tahmin veriyorum. Kimseden para pul zaten istemiyorum. Para pul isteyene de itibar etmeyin arkadaşlar. Kelin ilacı olsa kendi kafasına sürer. Kendini zengin eder zaten. Burada size veya başkasına maç vermekle uğraşmaz. Telegram kanalımıza da gelirseniz her gün ücretsiz verdiğimiz tahminlerden yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi nesneye geri geçelim. Bakın burada Napoli Frankfurt maçımız var ve oranlarımız e, az önce anlattığımız oranlara göre uyuyor arkadaşlar. Burada maç sonu sıfırın hiçbir önemi yok. Ona takılmayın. Zaten bu anlattığım oranlara göre maç bulursanız maç sonu da büyük ihtimal sabittir. Yani üç seksenlerde falan olması gerekiyor veya üç doksanlarda olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi oranlarımız tuttuğuna göre arkadaşlar bu maça ben K G seçiyorum. Tabii ki siz gidip oynamayın şimdi. Hani ben burada gösteriyorum ama siz gidip bunu oynamayın. Hani Hakan Wonders gösterdi gideyim ben bunu oynayayım demeyin. Şu an bakın hiç analiz yapmadan bu maçı seçtim arkadaşlar. Şimdi gelelim başka böyle bir maçımız var mı arkadaşlar? Bakalım bir otuzlarda favori olan takımımızın bir otuz olan maçı var mı? bir otuz, bir otuz. Telegram kanalımıza mutlaka katılın arkadaşlar. Size çok faydası olur. Orada da ayrıyetten taktik ve maçlar veriyorum. Oraya kesinlikle katılmanızı öneriyorum. Zaten ücretsiz yani açıklama kısmında link mevcut arkadaşlar. Tıklayıp katılın. Bakın arkadaşlar. Amerika Ligi'nden var. Oranlarımıza uyuyor. Lig zaten yeni başlamış. Bakın favori olan takımın oranı bir otuz dört. Favori olmayan takımın oranı dört kırk bir. Ne demiştik? dört yirmi üstü olacak demiştik arkadaşlar. Geliyorum. K G seçiyorum. Bu kadar basit. Napoli, Frankfurt, Rio Grande ve Las Vegas maçı. İkisine K G seçtim arkadaşlar. Bakalım bir tane daha maç bulabilir miyiz arkadaşlar acaba? Bakalım bakalım. bir otuz bir otuz dokuz arası olacak. bir kırk olmasın arkadaşlar. bir yirmi dokuz olmasın. Dediğim gibi olsun. bir otuz ve bir otuz dokuz arası olsun favori olan takımın oranı. Favori olmayan da dört nokta yirmi ile beş nokta kırk altı, hadi kırk yedi olsun arkadaşlar. Üstü olmasın, altı olmasın yani bunların. Bakalım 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 başka maçımız var mı arkadaşlar? Racing Club. Maç sonu sıfırını çok düşük vermiş. Hiç içime sinmedi. Bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Diğer YouTube kanalımızda arkadaşlar üç bin abone olmuştuk. İşte maalesef ki atıyorlar. Bu bazı şirketleri demek ki taktiklerimizi yediremiyor, kendine sindiremiyor. Telif attılar.
Canları sağ olsun, sıkıntı yok yani. YouTube'da hesap açmak ücretsiz. Ben yine açar yine sizlere faydalı bilgiler vermeye çalışıyorum. Çalışacağım da zaten. Ama hani telif atarak da nereye kadar? Zaten hesap açmak. Ya sen atarsın ben açarım kardeşim, anladın mı? Onu demek istiyorum. Bir de görüyorum burada bazı şaklabanlar türemiş. Yok bilmem ne iddaa kulübü, yok iddaa bilmem neyi cartı curtu. İşte skor grubum var gel beş milyar. İşte o diyor ki şöyle bir grubum var gel bir milyar. O diyor ki iki milyar. La oğlum enayi misiniz? Siz bu millet enayi mi sanıyorsunuz? E kazanıyorsan niye kendini oynayıp kazanmıyorsun? E mal varlığını sat bas kazan oğlum. Zengin ol, trilyoner ol ya. Niye sen milletin bir milyarını, beş milyarını, iki milyarını göz dikiyorsun? Ya ben senin gibi adama enayi derim. Yani biz enayi enayi deriz kardeşim. Biz salağa salak deriz yani. Ya bu milleti kandırmayın. Onlara da bir sistem etmiş olayım. Yani biliyorsan sen maçları gerçekten kazandırıyorsan git kendin oyna, kendin kazan. Niye milletin bir milyarına kaldın? Enayi, salak. Öyle arkadaşlar, kusura bakmayın, ben salak salak derim yani. Arkadaşlar oranlarımızı anladığınıza göre videomuz kısa olsun. Zaten bu da yeni e, YouTube kanalımızın ilk videosu olacak. Kısa bir video olsun. Böyle olsun. Oranlarımızı zaten anlattık. Geri sarıp tekrar oranlara bakabilirsiniz arkadaşlar. Analizinizi yapın. Takımın eksiklerine, kırmızı karta, cezalıya, ne bileyim işte yedeklerine falan bakın, öyle oynayın. Direkt ben gösterdim diye oynamayın arkadaşlar. Ben şu an örnek gösterdim. Hani kabataslak görüyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Telegram kanalına mutlaka herkesi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.